Ramazan'da kilo vermek mümkün mü? Ramazan süresince beslenmemizde nelere dikkat etmeliyiz? Hem çok önemli bilgiler paylaşmak hem de sağlıklı tarifler vermek ve programımızı daha da güzelleştirmek için sevgili diyetisyenimiz Zehra Bora bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, yine bütün güzelliğinizle gelmişsiniz. İyi ki geldiniz.
Sizi gördüm, daha güzel oldum, daha iyi hissettim.
Karşılıklı bu duygular böyle böyle konuşa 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 programı bitirebiliriz.
Kesinlikle.
Biz karşılıklı bir sürü şey söyleyebiliriz birbirimize. Maşallah gerçekten. Yanlış bir şey söylemedim herhalde büyük bir ihtimalle. Ramazan süresince böyle kilo kaybı yaşadığını söyleyen insanlar da vardır ama tam tersine kilo alanlar da vardır herhalde. Çünkü yani sonuçta bu, siz de aslında daha önce de söylemiştiniz, bu aralıklı oruç sonuçta yurt dışında falan da bütün dünyada kullanılan ve çok da sağlıklı olduğu konuşulan bir beslenme sistemi.
Sistem. Evet.
Ve ister istemez bu süre içerisinde de bunu yapıyoruz ama eğer iftarda işte çok yiyip yüklenip günümüze devam edersek biraz o etkiyi görmüyoruz herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Son dönemlerde aralıklı oruç çok popüler. Ama tabii böyle tek bir sıkıntı konu şu şekilde. Gündüz normalde beslenirken bunda biz gece besleniyoruz. Akşam 7'den sonra genellikle yemek yemeyelim deriz. 7'den sonra iftarımızı açıyoruz. Sabaha doğru da sahurumuzu yapıyoruz.
Evet.
Ne oluyor? Bağışıklık sistemimizin, sindirim sistemimizin alışık olmadığı bir durum.
Doğru.
Bu noktada bunu iyi ayarlayamazsa kişi kilo alır ama iyi ayarlarsa tam tersi kilo bile verebilir.
Tamam.
Sindirim sistemini de rahatlatır, çok da güzel olur bence.
Nasıl mesela? Neler yapması?
Hem dini görevini yerine getirirken güzel güzel kilolarından da kurtulabilir.
Aynen.
En önemlisi burada sahuru çok iyi dengelememiz gerekiyor.
Peki.
Ben de dedim ki güzel bir tabak hazırlayalım şimdi.
Gün içerisinde kendimizi iyi hazırlayalım diye.
Evet, gece hani genellikle böyle bir kalkmıyoruz sahurda, bir şeyler yemiyoruz veya kalkıp sadece böyle karbonhidrat ağırlıklı beslenenler de var.
Tamam. Evet.
Orada önemli olan bir noktayı atlıyoruz. Protein bizim için çok önemli. Gün boyu aç kalacağız. Demek ki kaslarımızın zayıflamaması lazım. Zaten günlük almamız gereken proteini zar zor tamamlıyoruz.
Aynen.
Genellikle kilo başına 1 gram diyoruz. Hatta bu spor yapan kişilerde kilo başına 1,2-1,5'a kadar da çıkabiliyor. Ama Ramazan döneminde o proteini tamamlamak çok zor. O yüzden sahur çok kıymetli.
Tamam.
Sahurda ne yapalım? Normalde işte saat 5 gibi sahur yapılıyorsa normalde de sabah 7-8 aralığında kahvaltımızı ettiğimizi düşünürsek.
Bravo, aynen. Güne devam edebiliriz aslında.
Evet, aslında kahvaltıyı geriye çekeceğiz.
Kahvaltı gibi düşüneceğiz. Tamam. Erken kahvaltı. Tamam.
Sadece biraz daha zengin beslenmemiz gerekiyor. Kahvaltıda bu kadar hani tüm besin gruplarını bir araya getirmeye gerek yok da dikkat ederseniz öğle yemeği yemiyoruz. Bir de ara öğünümüz eksik.
Evet.
Orada almamız gereken böyle sebzemiz, meyvemiz, karbonhidratımız, proteinimiz vardı. Onların hepsini sahur tabağında dolduracağız şimdi.
Ne güzel yapalım, tamam.
Evet, yumurtamız var.
Tamam.
Haşlanmış olursa güzel olur. Yağda kırmadan en sağlıklı modeli.
Tamam.
Dallı zincirli aminoasitler var içerisinde. Anne sütüne eşdeğer en kaliteli protein kaynağımız. Kaslarımızı korumak amacıyla kahvaltı tabağımızda muhakkak bir tane yumurta olsun diyoruz.
Tamam.
Şimdi soymuyorum onu.
Maksimum kaç tane?
Yumurta beyaz, evet ben de.
Ben yumurtayı çok seviyorum mesela. Bir tane bana yetmez falan derlerse.
Siz 2 tam yiyebilirsiniz. Kolesterol problemi yoksa 3 tane dahi yenilebilir. Ama kolesterol problemi varsa kişinin 1 tam 2 yumurta beyazı veya 3 yumurta beyazı şeklinde tabağını donatabilir.
Tamam.
Hem bu sayede yağsız ve kolesterolsüz protein artışını sağlamış oluruz. En değerlisi.
Tamam.
Genellikle biz toplum olarak özellikle kadınlar peyniri çok severiz.
Evet.
Çok da istemeyiz. Peynirde hem doymuş yağ var, hem kolesterol var, hem de tuz oranı var.
Şişkinlik yaratıyor bir de. Evet, aynen öyle.
Genellikle onu tercih ediyorlar ama eğer dayanabilirlerse bazıları kokuyor diyor ama yumurta daha mantıklı.
Tamam.
Ben yine de hani yumurtayı yiyemeyenler için lor peyniri de alternatif olarak kahvaltı tabağımızda kullanabiliriz diyorum.
Süper. Tamam.
Ama dediğim gibi yumurta olursa daha güzel olur. Geçtiğimiz programlarda da bahsetmiştik omega 3 kaynağımız ceviz.
Taneyle koyuyor ya, yapmayın. Kaç tane koyduk?
Evet, şöyle 2 tam dedim ben.
Tamam.
Erkekler için 4 tam olabilir.
Peki.
Enerji versin gün boyu çünkü o böyle uyku haline geçiş yapacak tüm gün hem susuzuz hem açız.
Tamam.
Bu noktada enerji kaynağımız bizim ceviz.
Peki.
Zeytin biraz susuzluk yaratabilir. O yüzden yıkanmış bir şekilde, tuzsuz bir şekilde, yıkanmış bir şekilde kahvaltı tabağımızda şöyle koyalım.
Ha, tuzsuz yani tuzu alınmış aynen.
Biz diyetisyenler böyle 3-5 koyarız.
Kaç tane? Öyle yapmayın. Evet.
Ben de çok severim.
Ben de çok severim.
Ya ben çok seviyorum. Bol bol koyabiliriz.
Aa evet, şu an gitti.
Bol bol koyabiliriz.
Tamam tamam, korktuğum şey başıma gelmedi.
Bu benim kahvaltı tabağım oldu.
Bu tamam zaten aynen.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Süper. Ne yaptık şimdi? Bir dilim ekmeğimiz var. 2 dilim de olabilir bu. Erkekler için, bayanlar için.
Kızartmayı falan tavsiye eder misiniz? Seviyor musunuz kızartılmış?
Kızartalım, kızartalım.
Yani daha böyle suyu alınmış gibi falan yense çok daha mı iyi?
Olabilir. Gece gece kişiyi yormazsa neden olmasın?
Tamam. Tamam. Tamam.
Ama genellikle ekmek yerine pide tercih edeceklerdir.
Varım, neden olmasın? Zaten bir tane, bir ay sadece yiyoruz.
Evet.
O yüzden okey.
Ben de öyle düşünüyorum.
Tamam.
O yüzden böyle pide yenmesin, işte çok kalorili falan filan.
Tamam. Yok.
Zaten bir dilim ekmek işte 70 kalori yaklaşık. Bir üçgen, şöyle gösterelim. Bir üçgen pidemize yaklaşık 70 kalori.
Tamam.
Burada böyle bir dilim bayanlar için, kadınlar için, çok pardon, erkekler için de 2 dilim ekmek diyebiliriz. Tam buğday olursa süper olur.
Tamam.
Ne yaptık? Tabii o gün boyunca tatlı ataklarımız olacak. Onu böyle sahurda kapatmamız lazım. Çok işe yaramaz da psikolojik olarak burada bir meyve yersek en azından o tatlıyla günü geçirmiş oluruz.
Ha, tamam.
Ne olabilir bu?
Onu da kurutul. Ha, tamam.
Bir hurma olabilir.
Bir.
Erkekler için 2 hurma olabilir.
Peki.
Yine kabızlık problemi yaşayanlar varsa gün kurusunu tercih edebiliriz bunun yerine.
Aa, tamam, doğru.
Şöyle görselde görünsün. Veya şu şekilde
Ha, veya mıdır? Ve veya ve veya olsaydı keşke, tamam.
veya ben şimdi göstermek için koyacağım. Evet, ne yaptım şimdi? Bir dilim ananas, hani ödem atmamıza da yardımcı olur.
Meyve koyayım.
Ananas olur, hurma olur, kuru kayısı olur, kuru incir olur, kivi olur.
Çok doyurucu bir kahvaltı zaten normalde de.
Evet, biraz da yeşilliğimizi koyalım. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü gün içerisinde 5 porsiyon toplam sebze ve meyve tüket diyor. Nasıl alacağım? Bir iftar var, bir iftar sonrası var, bir sahur var. Zaten zaman da çok kısıtlı, orada hangi birini tüketebilirim? O yüzden ne yaptım? Biraz da işte yeşilliğimi koydum tabağıma, dereotumu koydum, rokamı koydum. Yeşil soğan olabilir, kırmızı biber olabilir, yeşil biber olabilir.
Bir kesin olabilir.
Yine ne eksik kaldı?
Süt yoğurt koymuşsunuz.
Kalsiyumum.
Aynen, tamam.
Vegan veya vejeteryan olabilir izleyicilerimiz. O noktada onlar da badem sütünden yararlanabilirler, fındık sütünden, Hindistan cevizi sütünden yararlanabilirler.
Alternatif, tamam.
Bu bizim yumurta ile peynir alternatif dedik. Örnek siz de göstermek isterseniz.
Bir kahvaltımız, tamam. Ay çok teşekkür ederim. Hemen şöyle öne doğru koyayım. Bizim sevgili yönetmenimiz de onu izleyicilerimize daha da güzel gösterebilsin diyeyim şöyle açıyı.
Evet, süt veya yoğurdu da
Ve veya mı? Neresi ve veya'ydı? Orayı kaçırdım ben. Ha tamam.
meyvelerimiz ya gün kurusu ya hurma ya ananas şeklinde dedik.
Tamam. Tamam.
Sebzemizi koyduk, cevizimizi, zeytinimizi, yumurtamızı muhakkak var. Ekmek tüketmek zorunda değiller ama hani pide dediğim gibi seviyoruz ya, o noktada tabakta bulunabilir.
Evet ya. Ne kadar ya? Aynen.
Şimdi bir de şey var, kalkamıyorum.
Ha, geceden devam etmek istiyor.
Gece kalkıp yemek yiyemiyorum. Yani yemek yiyemiyorum.
Ha tamam.
Şimdi gece kalkıp o çok zordur. Böyle uyan, hazırla, otur o sofraya.
Tabii tabii, sabah kahvaltısı yapmaya alışık değillerse de bir de üstüne üstlük aynen öyle.
Evet, bazıları sabah kahvaltısı yapmıyorlar.
Sahurda zorluk olabilir.
Ne oluyor? Tek bir iftar öğünüyle de almam gereken hiçbir besin öğesini tamamlayamıyorum. Çok az kalıyor.
Ha evet.
O noktada bunları almak için hani bir işte kalkarlar, bir su içtim, niyet ettim, yattım derler.
Evet.
Biz de orada aslında bir karışım hazırlarız.
Aa güzel. Tamam hemen orada ben görev başındayım öyleyse.
Güzel güzel şimdi almamız gereken tüm vitamin, mineralleri bir karışım içerisinde tamamlarız.
Tamam. Hazırım. Tamam. Ne atacağım? Muz atacağım galiba. Bir muz.
Muzumuz var, evet, potasyum kaynağımız.
Tamam. Tamam. Bunun bir daha büyüğü olabilir mi? Bu küçük bir muz çünkü. Ben nasıl...
Evet, bu çok tatlıymış yalnız.
Evet ama küçük yani.
Hiç atmak istemedim içine, yemek istedim şu anda onu.
<laughs> Atıyorum.
<laughs> Cevizimi attım. Yine tabağımda vardı 4 yarım parça.
Kaç tane?
Hepsini atabilirim içerisine.
Yani tamam.
Bademimi attım, fındığımı attım.
Fındık atıyorum.
Evet.
Badem attım.
Hindistan cevizi yağı koyduk birazcık.
Aa koyarım hemen. Tarçın koyacağız galiba.
Evet. Tarçın da koyduk.
Tamam. O zaman önce Hindistan cevizimi koyayım. Ne kadar koydum? Bir tatlı kaşığı, bir çorba kaşığı, bir ne?
O iyi. O iyi. Tamam. Tamamdır. Atmışken hepsini atsak iyi olur.
Tamam evet ya.
Ziyan olmasın. Tabakta kalmasın diye diye kilo aldık.
<laughs> Badem sütü müdür bu?
Tercihen badem sütü hani ve şişkinlik de yapmaz.
Tamam. Peki yoğurt mu badem sütü? Yani ikisini karıştırayım mı?
Bence ikisi de olsun.
Aa tamam o zaman varım. Neden olmasın?
Çünkü post probiyotik yoğurdumuzda yoğurdumu koydum.
Döktüm. Tamam.
Badem sütümü üzerine ekledim.
Badem sütümü koydum.
Meyve değiştirilebilir. Ne yapmış oldum?
Tamam.
Hatta bunun içerisine haşlanmış bir tane yumurtayı dörde bölüp içerisine atsak, karıştırsak blenderla bir bardak gece kalktım, içtim.
Oo peki.
Bir bardak da suyum üstüne içtim, yattım.
Tamam, tarçını da koydum. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Az koydum bu arada tarçını, herhalde o kadar koyacaktım diye düşünüyorum inşallah.
Gün boyu enerjimi sağlar, kaslarımı korur.
Hı, tamam, okey.
Bu kadar. Bunu iftardan sonra hazırlayıp dolaba koyup gece kalktım, içtim, üzerine suyumu içtim, yattım.
Kahve filan içmeyi seviyorlarsa eğer bol bol su içmelerini tüketsinler der misiniz?
Kesinlikle eğer kahve tüketimi fazlaysa onu karşılayabilmek adına da o kadar su tüketmek gerekiyor.
Tamam. Uf, çok doyurucu, süper. Bir de çok çıktı arkadaşlar.
Çok da lezzetli.
Biraz daha 1,5 falan da oluyor galiba anladığım kadarıyla.
Çok da lezzetli.
O güzel.
Bu genellikle 2 kişilik malzeme diyebilirim.
Ha, tamam. Peki.
Fındığı, bademi bol koyduk çünkü. Yani bu ne olmuş oldu? Gün boyunca hiç enerjisi düşmedi.
Hı hı.
Hiç kan şekeri o ani düşüşe geçmedi. Çünkü gece yemediğimizde o sıkıntılar yaşanabiliyor.
Veya dedik buna da.
Evet.
Tamam. Burada bir şey daha var.
Orada bir şey daha var. Genellikle bu Ramazan'da ister istemez yeme saatlerimiz değiştiği için kabızlık problemiyle çok karşı karşıya kalıyoruz.
Ha, evet doğru.
Hiç akşam yemek yemezken geceleri oturup hatta şey olmaya başladı, sabaha kadar oturmaya başlıyoruz.
Evet.
Sahura da bağlayalım diye. Yani o sistem tamamıyla bozuldu. Orada bağırsaklarımızın çalışmaya devam etmesi adına şöyle hemen genellikle 2, 3 fark etmez kabızlık durumuna göre şeker olduğunu da unutmayalım.
Hı hı. Hı hı.
Saf zeytinyağını akşamdan şöyle 2 tatlı kaşığı kadar üzerine koyuyorum.
Güzel bir şey geliyor.
Bu şişiyor.
Tamam.
Ben bunu koydum akşamdan, şişti. Ertesi gün ben bunu güzelce ezdim.
Hı hı.
Bu marmelat gibi bir güzel ezdim. Üzerine birazcık tarçın koydum. Keten tohumumu koydum. Taze dövülmüş olursa harika olur.
Hı hı.
Biraz çörek otumu koydum. Ezdim, karıştırdım hepsini. Ve bunu iftardan sonra 1-2 kaşık ağzıma attım.
A! Tatlı niyetine gibi bir de üstüne üstlük Ha, tamam.
Yanında da bir bitki çayı olabilir. Normal çayını kahvesini de içebilir. Bu sayede bağırsak problemi yaşamamış olur. Tatlı ihtiyacını da gidermiş oluruz.
Bunu da buraya koydum.
Genellikle iftardan sonra aniden kan şekeri yükselecek.
Evet.
Aniden 1-2 saat içerisinde de düşecek. O noktada hep böyle bir baklava yerler.
Hı hı.
Çok şekerli bir şey isteriz.
Evet.
Sütlü tatlı çok tercih etmeyiz ama güllaç da var tabii ki.
Tabii ki yani unutmamak lazım.
Her gün de güllaç yenmez.
Ama sadece Ramazan'da var. <laughs> Tatlı deyince ben bir pazarlık yapasım.
3 güne bir yese, kilo problemi yoksa böyle haftada 2 ideal ama böyle her gün yemeğe de gerek yok bence.
Tamam peki.
Haftada 1-2 yedim. Diğer günler kabızlık problemi yaşıyorsam bunu yedim. Kabızlık problemi yaşamıyorsam da orada illa da bir kuru meyve tüketmek zorunda değilim. Çünkü şeker oranı daha yüksek.
Hımm.
İşte yeşil elma tercih edilebilir, en masumu.
Ha, güzel. Peki ne yaptık onu da bir kere daha söyleyeyim. İşte 3 tane kayısı kurusunu geceden beklettik yağın içinde. Sabah ezdik, ezdikten sonra içine biraz tarçın koyduk, biraz susam koyduk, biraz da çörek otu koyduk.
Çörek otu koydum, keten tohumu koydum.
Keten ha, susam değil, keten tohumu koydum.
İyice ezdim. Evet, keten tohumu koydum.
Çok pardon, susam değil.
Güzelce bağırsaklarımın aktivitesini artırmak için iftardan sonra.
Çayımla içtim. Tamam. Peki mesela su da tabii ki büyük, yani sıkıntı demeyeyim ama sonuçta su tüketmemiz gerektiği için gün içerisinde normalde tüketmemiz gerekiyor ama bu gece aralığına giriyor su tüketimi.
Hı hı.
Uzmanlar genelde de böyle hani yemeklerle falan çok fazla su tüketmeyin de dedikleri için de söylüyorum. Hangi arada ne yapmamız lazım suyla ilgili ihtiyacımızı?
Ramazan ayında çok alternatifimiz kalmıyor tabii.
Evet, maalesef.
İftarımızı suyla açtık.
Hı hı.
Yine masadan kalktıktan sonra bir bardak suyumuzu daha içtik. Yatana kadar elimden ne gelirse.
Hangi arada?
Yudum yudum, yudum yudum, yudum yudum. 2 litreyi tamamlarsak çok güzel olur. Çünkü gün boyunca susuzluk iyi değil. Hücre sağlığımız için de iyi değil.
Hımm. Peki mesela, bir diyetisyen olarak siz yani, herkesin de sağlığı çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Hangi hasta gruplarının, tutmazlarsa çok daha iyi olur der misiniz ya da daha dikkatli olsunlar, özellikle onlar daha dikkatli olsunlar dediğiniz bir grup var mı?
Evet. Yani hipoglisemisi olan bir hasta zaten tutamaz.
Hı hı.
Genellikle denerler, iftar öncesi veya iftar sonrası bayılırlar yemek yedikten sonra.
A! Peki.
Kan şekerleri çok düşük olduğu için iftarda bir anda yediklerinde o kan şekerinin dalgalanmasıyla birlikte sıkıntılar oluşturabilir. Yine bağışıklık sistemi çok düşük olan kişilerimiz varsa Hashimoto hastalığı olabilir, yine şeker hastalığı olabilir, tip 1 diyabet hastası olabilir. Yani çocukluğundan gelen bir deneyimi yoksa, hani o bazen dini isteğiyle bazen dayanabiliyorlar ama çocukluktan gelen bir alışkanlık yoksa sonradan denemek biraz riskli olabilir.
Hı hı. Tabii ki. Hımm, tamam peki. Mesela şu kahvaltıya,
Hı hı.
ben işte yine şimdi siz aslında alternatif bir şey söylediniz ama ben bunları da yapamıyorum diyenlere mesela işte atıyorum çorbayla falan ha tamam okay.
Evet. Hiçbir şey yapamadı. Bir çorbasını içer, bir üçgen dilimde pidesini yer. Şu sıkıntı.
Hangi çorba mesela?
Yani mercimek çorbası olur. Orada en azından proteinle karbonhidratı birlikte almış oluruz.
Hı hı.
İşte baklagil ve tahılların oluştuğu. Ama o da sürdürülebilir anlamda yeterli proteinimizi karşılatmaz bize.
Hımm. Yanına içine falan bir şey koymak.
Belki yanında bir yoğurt yenebilir ama yine yetersiz kalır.
Hı hı.
İftarda da genellikle et, tavuk, balık tüketilmiyor.
Evet.
Hani ben danışanlarıma 3-4 gün balık yiyelim diyorum. İftarda da balık yenmiyor deniyor. Ne oluyor? Orada da proteinden birazcık eksik kalıyoruz. O yüzden bu tarz bir şeyi tercih etmek, yumurta ihtiva eden, sütün, yoğurdun olduğu bir tabak veya karışım daha mantıklı.
Tamam. Eğer size zahmet olmazsa ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için bir kere zaten hatırlatalım. Böyle sahur alternatifleri biz koyduk. Hangisini neden koyduğumuzu da söyleyerek bir kez daha söylesek mi? Ne, kahvaltı tabağında yani sahur tabağında neyi tavsiye ettik?
Evet, yumurtamızı bir kere muhakkak olsun dedik.
Tamam. Çok seviyorsak iki iznini aldık.
İki iznini de aldık. Dallı zincirli aminoasitler var dedik. Anne sütüne eşdeğer dedik. Yumurta olmazsa peynir tüketilebilir ama tercih etmeyiz dedik.
Tamam.
Susuzluk hissini artırabilir. Yine orada 1-2 dilim tam buğday ekmek, tam çavdar ekmek olabilir. 1-2 üçgen pide olabilir. Meyve muhakkak olsun dedik. Kuru meyve olabilir, taze meyve olur.
Zeytin koyduk.
Ödem problemi varsa hani ananası tercih ederse daha iyi olur.
Ha, tamam.
Ama kabızlık problemi varsa kuru kayısı da iyi. Tatlıyı çok seviyorsa hurma tadından yenmez. Zeytin bizim en sevdiğimiz, o yüzden oraya koydum. Yıkanmış, tuzsuz olursa çok iyi olur. Susuzluk hissi yaratmaz. Omega 3 kaynağımız, enerji kaynağımız ceviz.
Karışımın içerisine de koyduk. Bademle fındık var.
Tamam. Eğer ben bir şey yiyemiyorum yani yemekte zorlanıyorum derseniz.
Alerjisi varsa, cevizi sevmiyorsa fındık veya bademle de çiğ olmak kaydıyla tercih edebiliriz.
Tamam.
Biber koydum antioksidan olduğu için.
Hı hı.
Yine yeşilliklerimi koydum. Yani tüm grupları bir araya getirmeye çalıştım. Sütle yoğurt da tercih edilebilir yanında.
Eğer ben bunları yiyemiyorum diyorsanız da size bir karışım daha yaptık. Ben sadece bir şey içebilirim yani sahurda diye derseniz eğer.
Evet, bir şey içeyim yatayım ben çok oturmayı sevmiyorum diyenlere de evet, süt konulabilir, inek sütü konulabilir, badem sütü olur, fındık sütü olur.
Aynen. Muz ya da istediğiniz bir meyve dediniz. Tamam.
Herhangi bir sütü tercih ettikten sonra içerisine post probiyotik olan 2 kaşık yoğurdumuzu koyduk. Ceviz konulabilir, fındık konulabilir, badem konulabilir.
Badem koydunuz.
Bu üçünden azar azar konulabilir.
Biraz tarçın koyduk.
Azıcık tarçın ekledik. Kan şekerini de regüle eder.
Bir de yani cevizi yağı.
Hindistan cevizi yağı eklediniz.
Onu neden koyduk mesela?
Enerji versin diye.
Tamam, okey.
Enerjiyi aldık, uyur muyuz bilmiyorum artık bu <laughs> enerjiyle.
Bazen böyle kahvenin içine bir kaşık Hindistan cevizi de katılıyor.
Evet.
Onun da aynı sebebi.
Bir tatlı kaşığı.
Hı.
Evet, o da hem enerji versin diye hem de yağ yakımına yardımcı olsun diye.
Ha, tamam.
Genellikle aç karnına spor öncesi tercih ediyoruz.
Hı, tamam, aklımızda bulunsun.
O anlamda da güzel bir bilgiydi.
Tamam, süper. Kabızlığı yani eğer yaşarsanız tabii ki bizim için değil arkadaşlarımız için verdiğimiz bir başka tarifte.
Evet.
3 kayısının üzerine saf zeytinyağı koyduk, beklettik. Sabah onu biraz böyle ezdik çünkü yumuşadı zaten, hazır da hale geldi.
Oh, güzelce.
Keten tohumu, <laughs> çörek otu ve tarçın ekledik.
Evet. Koydum, güzelce karıştırdım, yedirdim.
Onu böyle güzel bir çayla.
Yanında bir tane işte bitki çayımı aldım.
Çayla içtik.
Papatya çayı olur, ada çayı olur, ıhlamur olur, yeşil çay olur, beyaz çay olur, karışık bitki çayı olur.
İftardan sonra yaptık ama bunu galiba öyle demiştiniz.
İftardan sonra.
Tamam, okey, süper. Bence nefis tarifler var. Bir şey söyleyeceğim.
İftardan sonra da çok çay kahve tüketimini artırmasak iyi olur.
Ha, tamam, bu da güzel bir not.
Hem uykumuzu kaçıracaktır hem de almamız gereken su miktarının önüne geçmiş oluyor.
Bravo. Tamam.
Geçmesin.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi. Her zaman sizi ağırlamak çok güzel gerçekten. Sizinle karşılıklı.
Sizi görmek de öyle, sizinle de öyle.
Böyle de bir konuşmaya devam edeceğimizden emin olabilirsiniz. Ama programımızın sonuna geldik. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Yine bizimle olduğunuz, bizimle olmayı tercih ettiğiniz için efendim. İyi hafta sonları diliyoruz. Mutlu kalın. Hoşça kalın.